Şimdi pop müzik yapılıyor. Pop müzikte e, kişiler kendi sınırlarını kendi belirlerler. Zaten demokratik bir ülkedeyiz. Beğenmeyen zap yapar, izlemez. Zap yapar, e, YouTube'u da izlemez. Şimdi mesela ben çıktım ya programa, şu anda ben dahil oldum YouTube'a. Bana gıcık olan hop bu kanaldan çıkabilir. Veya seven de gıcık olan da bazen seyredebilir. Yani şu anlama getiriyorum. Bu bir dayatma değil. Eskisi gibi T R T gibi tek kanallı değiliz efendim. Çeşitlemeler var. Bir sürü kanal var, dijital platformlar var. Göründüğü gibi YouTube var. Ondan sonra Gülşen Hanım da e, kendi sınırlarını kendi belirler. Yeni bir şey değil. on beş yıl önce e, o Sarışınım klibinde çok daha dekolte bir klip çekmiştik. on beş yıl önce hem de televizyonda yayınlandı. Daha sonra ceza yedi Radyo Televizyon üç grubundan ve yasaklandı. O ayrı.
Peki GÜLŞEN'İN şu andaki albüm kapağı dozunu kaçırmamış mı? Yani dıkını çıkarmamış mı?
Müthiş. Müthiş efendim, müthiş. Gençliği yakalıyor, merak uyandırıyor. O, o, ondan sonra e, kendisi de artık olgunluk çağındadır ama şunun altını çiziyor. Ey kadınlar, kırk elli yaşına olabilirsiniz ama bu sizin e, hala çekici olmadığınız ve sizin izlenebilir olmadığınız anlamına gelmez diyor. Çok güzel bir konunun altını çiziyor. Unumu eledim, eleğimi astım demiyor başkaları gibi. Çocuk doğurdum, evimin kadınıyım artık ben çok kapalı giyeyim demiyor. Bu, bu, bu bir ikonlaştırıyor hareketleriyle, bir örnek oluyor. Ör-, örnek almak isteyene. Ama aksi düşüncelere de tabii ki saygısı var yani.